Merhaba, bu videoda ders birleştirme işlemini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Moodle A S B edu nokta T R hesabına gittikten sonra kullanıcı adımız ve şifremizle giriş yapıyoruz. Bize ait olan karşımıza çıkan iki farklı dersin kullanıcılarını birbirine aktaracağız. Bu işlem aynı saat ve aynı günde olan dersler için uygulanabilir. Öncelikle psikoloji yüzde elli burslu dersimizin içerisine giriyoruz. Buradaki ders kodumuz önemli. Ardından ayarlar çarkına geliyoruz ve yedekle diyoruz. Kullanıcı, kullanıcıları dahil et butonu tikli olması lazım. Ardından geliyoruz, hiçbir işlem yapmadan sonraki diyoruz. Karşımıza çıkan ekrandan devam ediyoruz. İstersek dosya adını değiştirebiliriz, istersek bu şekilde devam edebiliriz. Şimdilik değişiklik yapmıyoruz. Yedek al işlemiyle devam ediyoruz. Ve devam diyerek yedek alma işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Yedeğimiz alındı. Şimdi geri yükle diyebiliriz. Geri yükle dedikten sonra psikoloji tam burslu dersimize öğrencilerimizi aktaracağız. Devam diyoruz. Burada psikoloji tam burslu dersimizin kodunu giriyoruz. Ve ara diyoruz. Karşımıza dersimiz çıktı. İşaretliyoruz ve devam diyerek bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Sonraki diyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Geri yükle diyoruz. Ve ders birleştirme işlemimiz tamam. Ana sayfamıza döndüğümüzde ortak dersimiz oluşturuldu. İçerisine girdiğimizde katılımcıların birleştirilmiş olduğunu görüyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız için uzemet asbü edu nokta t r hesabından bizlere ulaşabilirsiniz.